Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda İslam dininin başına getirdikleri tahribatlardan bir kısmını size kitaplardan göstermiştik. Biz dedik ki eğer ki vaktimiz olursa, zamanımız olursa bunlardan birkaçını da sizinle paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar, elimdeki kitap Mektubat-ı Rabbani denilen İmam-ı Rabbani dedikleri şahsın eseridir. Kendisi Suni camiada, Ehli Sünnet camiada müceddit veya müçtehit olarak bilinen bir şahıstır. Ve Nakşibendi tarikatının bir alimidir ve Nakşibendi tarikatının bir güneşi olduğunu ve 2000 yılının başındaki en büyük müceddit olduğunu söylüyorlar. Bu özellikle Nur talebeleri bunu çok çok iyi bilir. Şimdi arkadaşlar, bu kaynakta, bu kitapta geçen bir olayı ben size okuyacağım. Şimdi bu tür kitaplarda geçen şeyler Kur'an'a ve sünnete uygunluğu olmak şartıyla kabulümüzdür. Ama Kur'an ve sünnete aykırılık varsa tabii ki kabul etmeyiz biz bunu. İstersen kim oluyorsa olsun. Çünkü Peygamber Aleyhisselam benden bile bir söz işitseniz Kur'an'a vurun. Uymadığı takdirde almayın. Yani demek istiyor ki benim ağzımdan Kur'an'a aykırı bir söz çıkmaz. Onun için bu kitaptan belki hani insanlar der ki atıyorsunuz bu kitabı neresinde geçiyor falan filan. Ben şimdi bir bölümünü okuyayım size. Siz de ona göre yorumunuzu yapın. 96. mektup. İkinci cildinin 96. mektubu. Soru. Bu Kırtas hadisi vardı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın. Onunla ilgili bir sorudur. Soru. Peygamberin ve peygamberlik makamının sonu olan sevgili peygamberimiz ölüm hastalığı sırasında yanında bulunanlardan kağıt istedi ve yanındakilere hitaben bana bir kağıt verin, size bir şey yazayım ki benden sonra yoldan çıkmayasınız buyurdu. Yanında bulunan sahabeler içinden bir grupla birlikte Hazreti Ömer duruma müdahale etti ve kağıdın getirilmesine mani oldu. Hazreti Ömer'in bu meyanda bize Allah'ın kitabı yeter ve sorun bakalım acaba peygamberin bu sözü hastalığın etkisiyle bilinçsizce söylenilen bir söz müdür? Bir sayıklama mıdır? Dediği rivayet edilmektedir. Sevgili Peygamber Efendimizin bu meyanda söylediği söz vahiy ile söylenilmiş bir sözdür. Nitekim Cenab-ı Allah peygamberimizle ilgili olarak o kendi hevasından konuşmaz. Onun konuştuğu ancak kendisine iletilen bir vahiydir. Necm suresi 3 ve 4. ayette buyurmuştur. Vahiye mani olmak ve onu reddetmek küfürdür. Zira Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Maide suresi 44. ayette buyurmaktadır.
Ayrıca peygamberimizin bilinç dışı bir takım sözler söyleneceği düşünmek şer'i hükümlere karşı güvensizliği doğurur. Ki bu da küfürdür, zındıklıktır. O halde bu problemin çözümünü isteriz. Arkadaşlar bu soru bu kitapta Rabbani'ye sorulmuş. Buyurun arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuzdur. Bak 96. mektup. Bu soru Rabbani'nin kitabında Rabbani kitabında Rabbani'ye sorulmuş. Şimdi bu adam da buna cevap verecek. Şimdi böyle bir şey yoksa veya peygamberimize karşı yapılan böyle bir muamele yoksa kullanacağı kelime tek şu olması gerekirdi. Bu rivayetler tamamen yalandır, uydurmadır. Bir daha da kimse bu oyunlara kanmasın derdi ve olayı bitirirdi. Ama kendisi peygambere karşı yapılan bu muameleyi kabul etmekle beraber bunu söylemeyerek daha feci bir şey yapıyor. Önce başlıyor baştan sona sahabeyi övmeye. Sahabe şöyledir böyledir. Arkadaşlar buyurun cevap verdikten sonra bir sürü kaynaklarla sahabeyi övmeye başlıyor. Hangi sahabeler? Bu peygamberimize karşı çıkan sahabeleri övmeye başlıyor. Övüyor, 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 övüyor. Geliyor ondan sonra ayetle bunu pekiştiriyor. Muhammed Allah'ın elçisidir. Beraberinde bulunanlar kafirlere karşı çetindir. Kendi aralarında merhametlidir diye rivayet saymaya başlıyor. Bunların da falan kes falan kes falan kes olduğunu söylüyor. Arkadaşlar peygamberimize yapılan bir muamele var. Ona karşı çıkılmış bir muamele var. Sahabelere değil. Sahabeler bunu peygamberimize karşı yapmışlar. Sahabeleri övmeyeceksin. Peygamberimizi öveceksin. Bu adam bunu önce güzelce 3-4 sayfada sahabeyi methediyor. Yani nedir? Hele önce ben bu kapıyı kapatayım. Ha, ortada peygamber kaldı. Olmazsa peygamber için de sözümüzü söyleriz. Sonra geliyor buraya. Birinci mukaddimeye. Peygamber Efendimizin bütün sözleri vahye dayalı olarak söylenmiş olduğu sözler değildir diyor. O da kendi hevasından konuşmaz. Onun konuştuğu ancak kendisine iletilen bir vahiydir. Ayetinin tefsir alimlerinden ifade ettiği gibi peygamberin sadece Kur'an ayetlerinin tebliği sırasında söylediği vahiydir. Onun dışında söyledikleri vahiy değildir. Ya demiş peygamberin bütün söyledikleri vahye dayalı değildir. Oysa ayet diyor ki in huve illa vahiy yuha. Ona iletilen ancak bir vahiydir. Dedi ki ona iletilenlerin hepsi vahiy değildir. Bu bitti. Şimdi peygambere hata isnat etmeye başlayacak. Ondan sonra efendim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın namazı unuttuğunu, başka bir sahabenin ona namazı hatırlattığını söylüyor. Sonra geliyor geliyor üçüncü mukaddimeye Peygamberimiz de diyor. Zaman zaman bak arkadaşlar çok iyi dinleyin. Ya gerçekten utanılacak bir şeydir bu. Peygamberimiz de zaman zaman yanılma ve unutma gibi beşeri niteliklerinden payını almaktadır. Ya adam bu sözü sahabelere kondurmuyor, peygambere konduruyor. Yazıklar olsun sana. Diyor ki peygamberimiz de zaman zaman yanılma ve unutma gibi beşeri niteliklerinden payını almaktadır.
Zülyedeyn hadisinin rivayet edildiği üzere Peygamberimiz 4 rekatlık bir farz namazı 2 rekat kıldırmış. Züleyden lakaplı bir sahabi kendisine ey Allah'ın Resulü namaz mı kısaldı yoksa unuttunuz mu diye sormuş. Zülyedeyn de haklı olduğu anlaşılınca Peygamberimiz kalkıp 2 rekat daha kılarak namazını tamamlamış. Arkadaşlar peygambere yapılan muameleyi örtbas etmek için, o sahabeleri dürüst çıkartmak için şimdi peygambere yalan iftirada bulunmaya başladı. Bu rivayetin kökten yalan olduğu bellidir zaten. Peygamber aleyhissalatü vesselam hiçbir zaman aklında bir problem olmaz. Bir peygamberin en büyük, en olgun şey aklıdır. Hatta Ehl-i Beyt imamları diyor ki bir peygamberin aklı o ümmetin bütün akıllarının daha fevkindedir. Hepsi bir olsa onun aklı kadar olmaz diyor. Yani bütün ümmet kadar düşünebiliyor. Böyle bir peygamberi ne hale getirdiler. Bu onu hatalı ve yanılabilen birisi olarak çıkarttı bu sefer. Sonra diyor ki bak bunu bu sefer daha da küçümseterek ne yapıyor? Normal bir zamanda arkadaşlar çok iyi dinleyin. Normal bir zamanda peygamberimizin unutması, yanılması söz konusu olabildiğine göre arkadaşlar bunu ben söylemiyorum, Rabbani söylüyor. Bunu arada ifade edeyim ki millet sonradan dinlediği zaman ha bu adam böyle söylüyor demesinler. Bunu Rabbani söylüyor. Normal bir zamanda peygamberimizin unutup yanılması söz konusu olabildiğine göre bu mu adamın peygamberi imanı? Ölüm hastalığı gibi olağanüstü bir durumda bilinç dışı bir takım sözler söylemesi niye mümkün olmasın diyor. Şimdi buyurun, oturun, ağlayın halinize. Müceddit dediğiniz, müçtehit dediğiniz kişinin size söylediği sözlere bakın. Ben burada ancak artık susarım ve derim ki Ya Rabbi sen bu ümmeti ıslah et. Arkadaşlar, kaynaklar buyur. Buyurun. Normal bir zamanda diyor unutup yanılması söz konusu iken. Ve ben bunu okurken kesik kesik kesintilere uğratıp da yok efendim sözün sonunu okuyup da cımbızlama da yapmıyorum. Siz bunun diğer bölümlerini okusanız kafanız uçar. Buyurun arkadaşlar. Rabbani'nin kitabı cilt 2 sayfa mektup 96. mektubun ikinci cildin 96. mektubu. Buyurun. Gidin alın kendiniz okuyun. Peygamberimize yapılan muameleyi, ona anlatılan şeyleri sahabelerine yediremeyenler peygambere söylediler. Demedi sahabeler peygambere karşı yanlış yapmışlar, isteğini niye yerine getirmemişler? Olabilir diyor. Peygamber de diyor ki kendisi de diyor ki tövbe haşa tövbe haşa diyor, saçmalamış olabilir. Rabbani söylüyor bunu. Ve bu hadis kaynağı, bu daha doğrusu rivayet, bunun kaynağı hem Buhari'de, hem Müslim'de, hem Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde, hem İmam-ı Gazali'de geçmektedir.
Arkadaşlar, dileyen dilediği şeyi yapmakta özgürdür. Allah'ın rahmeti ve bereketi dürüst insanların üzerine olsun.